Herkese merhaba sevgili dostlar. Yepyeni bir Bora ile Bil Bakalım'a hoş geldiniz. Yine sevgili kameraman arkadaşım Eren'le birlikte İzmit sokaklarındayız. Sizlere basit sorularımız olacak. Bu soruların karşılığında da nakit para ödülümüz olacak. Ve tabii ki bizleri Nokta T V'yi sosyal medyada takip edenler kazandıkları paraları ikiye katlayabilecekler. Çok basit sorular, kazanmak çok basit. Sadece tabii ki yarışma formatı değil bu, sizlerle tanışmak bizim de niyetimiz, güzel vakit geçirmek. Hadi vakit kaybetmeyelim. Eren'le birlikte İzmit sokaklarındaki maceramıza başlayalım. Bir kez daha hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz acaba?
Ayfer ben.
Ayfer Hanım, çok basit bir soru soracağım. Kar- Karşında da nakit para ödülüm olacak size. Kocaeli'nin toplamda kaç milletvekili vardır?
Çok bilmediğim yerden sordunuz.
Atabilirsiniz, sıkıntı yok. Üç hakkınız olsun.
on.
Biraz yukarı çıkın.
on dört.
on dört doğru cevap. Tebrik ediyorum sizi. <laughs> Eğer ki Nokta Gazetesi'ni veya Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsanız bu bakabilir miyiz?
Takip ediyorum.
Ediyorsanız çünkü iki katına.
Ay, şu an bu telefonumda değil işte, öbür telefonumda maalesef.
Aa, ama görmemiz lazımdı.
Evet, bu telefon daha yeni.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim nedir?
Hasan.
Hasan Bey, çok basit bir sorum olacak size.
Buyurun.
Bilirseniz nakit para ödülüm olacak.
Tamam.
Cam sakızın çoban armağanı.
Tamam.
Kocaeli'nin şu anda mecliste kaç tane milletvekili var?
on üç olabilir mi?
Değil. Üç hakkınız olsun.
on üç. O zaman on iki diyorum.
Değil. Son hakkınız.
O zaman on dört.
on dört doğru cevap.
Tamam.
İyi bak, doğru.
Gördünüz mü? Biz o, onu bağışlayalım.
Evet.
S M A hastalarına.
Şöyle bu, siz bağışlayın, siz, siz, siz bilirsiniz. Eğer ki e, Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsanız bir yüz lira daha vereceğim.
Yok öyle. Dur bakayım. Nereden takip ediliyor?
Bakalım Instagram'da, YouTube'da herhangi bir yerde takip ediyorsanız bu parayı ikiye katlayabileceğiz.
Şimdi bakıyorum. Şeye vereceğiz. S M A hastalıklarına. Ne yazacağız?
Nokta T V. Şu olması lazım, evet. Bakıyoruz, takip etmiyorsunuz.
Ettim.
Folgen diyorsunuz. Bir dahakine denk geldik.
Forgun. Tamam.
<laughs> Tamam.
Bunu S M A hastalıklarına veriyor.
Tamam, siz bilirsiniz. Çok teşekkürler. Özgürcüğüm, hangi okula gidiyorsun sen?
Her hafta yine okula, okula başlayacağım.
Nasıl gidiyor dersler?
İyi. Çok güzel ders yapıyor, ödev yapıyoruz.
Yapıyorsunuz değil mi ödevlerini?
Yapıyorum, okuyorum.
Us, uslu bir çocuk musun okulda?
Oluyorum.
Ha, uslu ol, tamam mı okulda?
Ben belki herkes bana, herkes bana gelsin.
Gözlüklerini takıyor musun?
Çekiyorum gözlük, ders yapıyorum, çekiyorum.
Tak.
Hı.
Tak bakayım, şimdi gözlüğün nerede senin?
İyi bir kaldı.
Evde kaldı. Bir dahakine gözlüğünü takıp bir daha çekelim seni, tamam mı?
Ders yaptım, çekeceğim. Tamam.
Bizi görürsen burada hep gel yanımıza, gözlüğümü taktım de.
Seni çok seviyorum.
Şahanesin.
Seni çok seviyorum.
<laughs> Şahanesiniz. Sağ olun.
Kaçta para çıkma çıkış.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
İsim nedir?
İsmim Erdem.
Erdem. Şimdi bir soru soracağım sana.
Tabii ki.
Bilirsen eğer nakit para ödülüm olacak Erdemciğim sana.
Tamam.
Kocaeli'nin komşu şehirlerini sayar mısın?
Ko e, Kocaeli'nin komşu şehrini sayar mıyım? İlçe olarak mı?
İl olarak.
İl olarak.
Şehir diyorum.
Şehir, e, Kocaeli. E, tamam.
Kocaeli tamam, o zaten şey. Şehirleri neler çevresinde?
Şehirler, vallahi şehir.
İyisi de var, kötüsü de var ama e, romanlara karşı çok ayrımcılık yapıyorlar. E, bu, bu millet seksen beş milyon kişi romanlara çok ayrımcılık yapıyorlar.
Kim yapıyor onu?
E, ayrımcılık yapıyorlar, ayırıyorlar. Sonra bu millet erkekleri şöyle böyle yapıyorlar. Aslında erkek milletini yani savunmaları lazım. Birlikte olmaları lazım, sevmekleri lazım. Ama bilmiyorlar yani millet bunları.
Anladım kardeşim. Çok teşekkürler.
Hoş bulduk.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Sibel.
Sibel Hanım, e, Kocaeli'nin toplamda kaç milletvekili vardır?
on iki.
Hadi üç şansınız olsun. Yakınsınız ama.
dokuz.
Bence on ikiden aşağı düşmeyin, son hakkınız.
on dört.
on dört doğru cevap. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şöyle takdim edeyim.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Yine aşınca çayım suyu boynu, belki yeniden karşıma çıkacaksın. Göz göze durup bakınca göreceğiz neyiz ve nerelerdeyiz. Bilemiyoruz şimdi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Meral.
Meral Hanım, basit bir soru soracağım. Size karşılığında para ödülüm olacak. Kocaeli'nin komşu şehirlerini sayabilir misiniz?
Sakarya, İstanbul, Bursa, Yalova. He, evet, dört tane.
Ya ben öyle bir devam ediyormuş gibi.
<laughs> Tamam, sanki devam edecekmişim gibi.
Ben doğru diyecektim.
Evet.
Ee, tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Eğer ki Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsanız bu parayı iki katına katlayabileceksiniz hanımefendi.
Nokta T V. Zannedersem takip etmiyorum.
Peki takip eder misiniz?
Ederim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Nurten Hanım, Kocaeli'nin komşu illeri nelerdir?
Kör, Derince var.
Komşu illeri.
Komşu illeri pardon. Ee, Adapazarı, Gebze, Sakarya, Gebze, yani Ç baş Sakarya, Bilecik miydi?
Sakarya. Gebze bize bağlı zaten. Komşu il olmaz o. Sakarya doğru. Düşünün.
Yanlış hatırlamıyorsam. Ya ben de buranın yabancısıyım da pek şey yapamıyorum, kusura bakmayın. Bildiğiniz varsa gelin söyleyin.
Ee, Sakarya doğru. Bu tarafta ne var mesela? Bu tarafa gidince?
Yani yok yok şey İstanbul.
Büyük bir şehir var ya orada. Evet.
Ha, İstanbul'u diyorsun.
İkinci İstanbul.
Pardon, ben farklı anladım.
Şimdi bu tarafa doğru gidelim birazcık da. Şöyle deniz, şu Marmara Denizi'ni aşın.
İstanbul, e, Göl, Gölcük aşalım biraz. Hiç siz bunu şey yapmayın. Ben inanın bana yabancıyım buraya.
Çok teşekkürler.
Kusura bakmayın.
Hoş geldin dostum.
Hoş bulduk abi.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Yunus Emre Yıldız.
Yunus Emre'cim, e, sana bir soru soracağım. Karşılığında nakit para ödülüm olacak sana. Bilirsen eğer. Kocaeli'nin ilçelerini sayar mısın?
İlçelerini, Kocaeli'ni, İzmit, Karamürsel, Gölcük, e, Başiskele, Kandıra, Kartepe, Kartepe, Körfez, Derince, efendim Yarımca, değil mi Hasan?
Devam.
E, Kuruçeşme, Çene Suyu, Şirintepe, Bekirpaşa, Mehmet Ali Paşa, ondan sonra hepsini giriyoruz yani.
Şirintepe. Sonra Bekirpaşa. Ma- mahallelere girdik yani.
He. Mahalle, var yani abi.
<laughs> Kaç, il, kaç ilçesi var Kocaeli'nin toplamda?
Onu ben bilmiyorum abi, çok ilçesi var ya. Vallahi şimdi saymam lazım.
Üzgünüm bilemedin. on iki taneydi. E, Şirintepe Çenesu'ya kadar iyi gittin.
on iki tane.
Derince'den doğruydu ama ne yazık ki sonrası var. Darıca var, Gebze var.
Darıca, he, Gebze var evet.
Ama saysaydın Çayırova var.
Değirmendere. Mahallelere kadar indik.
<laughs> Fethiye Caddesi yürüyüş yolu sayıp gidiyor.
Tabii. Abi her yer İzmit ya.
Çok teşekkürler kardeşim benim.
Her yer Kocaeli. Görüşürüz abi.
Adamsın. Ne? Tabii ki. Nokta T V'de. Ha bak şöyle yapalım. Eğer ki Nokta T V'yi sosyal medyada takip ediyorsan yine para ödül vereceğim sana.
Eyvallah.
Bakacağız ama şimdi.
Etmiyoruz abi. Vallahi abi ben bakmam lazım ya. Çok kişi etiketliyoruz.
Bak bakalım. Hemen takip et. Bir dahakine denk geldik mi yine kazanmış ol.
Ben ediyormuşum galiba.
Hani bakayım hadi ben de.
Aha. Yok yok.
Harbiden ediyor.
Ediyormuşum abi.
Takip ediyor. Helal olsun ya.
Ee, abi benim eşim de çok kullanıyor bunu da.
Al o zaman.
Ya abi onu şeye ver abi sen söyle.
Kime? Sen verirsin. Ben, ben, ben sana vermekle yükümlüyüm.
Yolda diline şey.
Sen verirsin.
Vallahi.
Tamam. Hadi kendinize bakın.
Tamam abi.